Boru. İçimdeki bu umarsız aygırın hıçkırıkları inliyor yine. Hıçkırıklardan hiçliğe giden bir yol şeridi. Uğramıyor yüreğime, geçip gidiyor yanından. Bu boru öyle bir boru ki bu boru, endoskopik bir boru. Kalbime değil, mideme giden bir boru. Kendimi yarısı yenmiş, süt içinde kala kala iflah olmaz bir mısır gevreği gibi hissediyorum. Burada mısır gevreği bağırsaklarımın metaforu, yarısı yenmiş de bir boru, iflah olmazsa şairane olsun diye eklediğim bir ton. Sütunlar paslanmış, mermerler yapısı gereği yontulmuş ama belli uzuvları kırılmış bir antik heykel gibiyim. Öyle bir heykel ki bu, Yunanlıların arasındayım adeta. Böyle düşünceler geçiyor aklımdan. Kalbime, hayır kalbime değil, mideme. Çünkü endoskopik bir boru. Bu boru öyle bir boru ki bu boru, kalbime değil, mideme giden bir boru. Seni unutamadım diye oldu bunlar biliyorum. Senin yüzünden oldu. Allah belanı versin. Hayvan, şerefsiz, takatsiz, umarsız, fütursuz, zalim, kumarbaz. Seni unutamadım güzellik. Seni unutamadım. İşte o yüzden sana bu söylediklerim yüreğimden geçip gidemiyor. Çünkü midemde bu boru. Bu boru öyle bir boru ki bu boru, endoskopik bir boru. Endoskopik. Endoskopik bir boru.